Diyarbakır denilince daha önceki yıllarda kıyaslama yaptığımız zaman coğrafi tescil işaret belgesi aldığımız günden bugüne tabii bizim özverili çalışmamız ve esnafların da bu konuda verdiği sunumlarla beraber hakikaten Türkiye gündeminde oturan bir ürünümüz oldu. Şimdi öyle olunca her zaman zaman bazen deniliyor ciğer Diyarbakır'da temini nasıl? Biz bu işin erbabı ustası olduğumuz için şimdi genel bölgemize baktığımız zaman diğer illerde ve ilçelerde ciğer tüketimi olmadığı için biz ciğerimizi oradan temin ediyoruz. Yani ciğerimiz de kuzu ciğerdir. Günlük tüketim olarak baktığımızda geçen yıl toplamda 2000 tona yakın bir tüketimimiz oldu. 2023 yılı 2000 tona yakın ama 2024 yılı baktığımızda 2600 tona yakın bir ciğer tüketimimiz oldu. Sadece tüketim anlamda ben sürekli söylüyorum, algılamamak lazım bunu. Çünkü ciğerimiz ne kadar tüketimi fazla olursa bize memlekete katma değeri de bir o kadar daha fazla oluyor. En azından İslam anlamında 3000'e yakın bir İslam sayımız vardı. Ciğer tescili almadan önce almaya yakın. Şu an 5000'e yakın sadece ciğerde İslam, yani 5000 aileyi barındıran bir sektör olarak algılanması lazım. Şimdi öyle olunca ciğer tüketimleri de fazla olunca bu sefer alım ciğer, süzde ciğer dediğimiz alımlarda da ister istemez bize temin eden firmaların şu an 750 800 800 ile 850 arasında kilosu, ciğerimizin kilosu öyle olduğu için yani biz Diyarbakır'a bakıyoruz, kar amaçlı anlamda bakmıyoruz. Ciğerimiz gerçekten Diyarbakır medayı iftiharı olmuş, şu an tescillenmiş bir durumdadır. Diyarbakır'da geçen seneki verilere baktığımızda 120-126 tane iş yerimiz kapandı. Tabii bu kapanmanın ana büyük sebeplerinden birisi de bize aşırı derecede vergi oranları çok yüksek. Bugün bir müşteri olarak mekanımıza geldiği zaman kredi kartında kullandığı zaman kredi kartında sen bankadan mecburen parayı peşin almamız lazım ki ticaretimizi sürdürebilelim. Bankanın 3 ile 4 oranında kesintisi oluyor. Şimdi ben bir mal ürün toptancıdan, zebze halinden, fırıncıdan, tavukçudan bir ürün aldığım zaman aldığımız ürünlerin faturası %1 kesiliyor. Şimdi ürünü işleyip satışa sunduğumda %10 olarak benden vergi talep ediyor. Arada %9, %9 dediğimiz oranda da korkunç bir vergi oranı çıkıyor. Şimdi öyle olunca ister istemez vergiye %9'dan ekstradan bir KDV ödüyoruz. Banka %4'ten bir ekstradan bir KDV ödüyoruz. Aldığımız ürünler zaten az önce dediğim gibi ürünler zaten pahalı. Hani iddia ediyorum Diyarbakır'da ne kadar zamlar olursa olsun Türkiye'nin en hesaplı memleketimiz Diyarbakır'dır fiyat konusunda. Şimdi ister istemez Normal esnafımız var, orta esnafımız var, lüks esnafımız var, ultra lüks esnafımız var. Toplumdaki algı o ultra lüks olan esnafın algısı, işte orası fiyat fazla veriyor diye bir alakası yok. Bizim onun altında %80'imiz zaten hesaplıdır. Diyarbakır'ın vazgeçilmez tek lezzeti, yani 100 yıl, 100-120 yılı aşan bir serüveni vardır kadayıfımızın. Biz tescili aldığımız zaman, komisyon kurulduğu zaman da kadayıfla ilgili 1800'ün sonlarından 1900'ün başlarına doğru yapan ilk Diyarbakır'da közde ateşinde yapılan bir ürünümüzdür cevizli olarak. Yani Diyarbakır'da satışlar anlamında baktığın zaman sadece tatlı anlamda marka değeri olan tek ürünümüz kadayıftır. Kadayıf da bugün yerli yabancı turistlerin geldiği zaman ben her zaman söylüyorum. Uçağa baktığın zaman, otobüslere baktığın zaman muhakkaksa olmaz olmazsa muhakkak bir paketi vardır, götürüyorlar. O yönden kadayıfımız da hakikaten, hani şunu da söyleyeyim, 7-8 tane tescilli almış firmalarımız vardır. Hani yine satış anlamında bazen işte bunlar satış yapıyor, kazanç sağlıyor. Öyle algılamamak lazım. Bugün kadayıfımızın 7-8 tane kadayıfçımızın sadece tüketişi, İslam sayısı 2500 tane. Yani 2500 tane aileye bakılıyor bu esnada. Ben o konuda da takdir ediyorum esnaflarımızın. Şunu söyleyeyim, Ramazan ayı geldi. Ramazan ayı bütün memleketimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Ramazan ayında da biz ilk defa size söylüyoruz, biz hazırız. Bütün misafirlerimizi karşılama, ağırlama hazırız. Lokanta tatlıcılar olarak. Yani fiyatlarımız da hakikaten, yani bazen sosyal medyada laf olsun, torba olsun diye birçok söylemler çıkıyor. Maalesef o da bizi üzüyor. Biz yıllardır ve 6-7 yıl içerisinde hakikaten gastronomi anlamda geldiğimiz nokta takdir edilmesi gerekirken bugün çok eskiden bir karpuzumuz vardı. Asimile olmuş. Yani bir esprisi yok. Bugün 58 tane tescilli ürünümüz vardır. Yani Türkiye gündemindeyiz, Türkiye gastronomisindeyiz. Bütün etkinliklerde, bütün şeylerde biz varız. Var olmada devam ediyoruz. Bu bizi bu seviyeye getiren esnaflarımıza da ben sizlerin huzurunda hepsine teşekkür ederim.